Bir son dakikayla geldim son saat dilimine. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya genel olarak gün uyanıyor saatinde operasyonlara dair detaylı bilgi paylaşımı yapar X hesabı üzerinden. O paylaşımlardan biri de 5 dakika önce geldi. Şöyle bir detaylarına bakacağız. Son dakika olarak hazırlandı, ekrana hazır. Şöyle başlıyor son dakikanın detayları. Aranan suçlulara yönelik çember operasyonları devam ediyor diyerek yaptı girizgahı Yerlikaya ve devam etti. 81 ilde son 5 gündür mahkemelerimizce yakalama kararı verilen ve aranan şahıslara yönelik düzenlenen Çember-22 operasyonlarının kapsamını paylaştı. Bu kapsamda 3126 şahıs yakalandı. Her zamanki girizgahıyla Türk halkına seslendi İçişleri Bakanı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki diye başladı cümlesine devam etti. Aranan suçluların sokaklarımızda gezmelerine asla izin vermeyeceğiz. Ailelerimizin huzurunu kaçırmalarına müsaade etmedik, etmeyeceğiz notunu düşerek Türk halkının yüreğine bir su serpti. Saniyeler önce ekranlarınıza dönen görüntüler de Çember-22 operasyonu kapsamında çekilmiş görüntülerdi sevgili izleyenler. Ekiplerin operasyonlardaki çalışmaları yansıtıldı ekranlarınıza. Yerlikaya tarafından da bilgi paylaşımı her zamanki gibi X hesabı üzerinden yapıldı.